Çok.
Başla. Hadi Emre.
Abi bir de bak.
Hadi Emre. Hadi Emre. Hadi. Daha deminki gibi seri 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 seri. Hadi. Hadi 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 hadi.
36.
Ha yavrum ha. Ha, ha. Ölecek kom. Cips canavarı.
Hala sağlam.
Sağlam.
10 tane büyük boy cips yiyen <laughs> canavar. Tipe bağlı. <laughs> İyi misin Emre?
Çok iyiyim ben de.
He?
Çok iyiyim.
Bana bak bakayım. Gözler falan gitmeye başlamış.
Oğlum o değil de.
Ambulans çağır.
Oğlum bu herkes ya.
Çamlık Mini Market.